Değerli izleyenler, canlı yayınımızdan hepinize iyi günler. Cumhuriyet Meclisi bahçesindeyiz. Ve Cumhuriyet Meclisi bahçesi tabii önümüzdeki günlerde meclis açılacak. Bizler de buralarda olacağız. Yeniden BRT olarak meclisin çalışmalarını, siyasetin buradaki çalışmalarını aktarmaya çalışacağız. Kamu yayıncılığı anlayışı içerisinde bugün Meclis Komitesi, burada Meclis Komitesi toplandı. Konuğumuz Meclis Komitesi'nde kendisini yayına davet ettik. Ve böyle bir bu noktada burada buluştuk. Cumhuriyet Bahçesi'nde buluştuk. Özlemiştik burayı. Sağ olsun konuğumuz da bizi kırmadı. Ve efendim Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın BM Genel Kurulu'nda yapmış olduğu bir çağrı var. Bu çağrı aslında yani Kıbrıs sorununa bakış açımızdan bağımsız olarak tarihi bir çağrı olarak nitelendirilebilir. Çünkü Türkiye'nin 2002-2003'te Annan Planı dönemindeki ortaya koyduğu çaba, bu çabada 2017'de artık bu işin federal çözümde olmayacağının belirtilmesiyle birlikte Türkiye'nin ortaya koyduğu yeni politika ve bu yeni politika pek çok kez açıklanmışken bu kez dünyanın zirvesinde New York'ta BM Genel Kurulu'nda, yani diplomasinin kalbinin attığı yerde açıkça dile getirildi. Şimdi bunun gerçekleşmesi o başka bir nokta. Biz bu konuları müzakere masasında bulunmuş konuya hem diplomatik hem hukuki hem de siyasi açıdan bakabileceğimiz bir konuk olarak düşündüğümüz Sayın UBP Genel Sekreteri Milletvekili Avukat Oğuzhan Hasipoğlu'nu düşündük. Kendisinin bu konudaki görüşlerini alacağız. Efendim canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii işte tarihi çağrı, evet çağrı, tarihi. Benim daha çok odaklandığım nokta nedir Oğuzhan Bey? Bundan sonrası için biz ne yapacağız? Yani çağrıyı yaptık. Türkiye bu konuda gerekeni ortaya koydu. Diplomatik önemli bir hamleyi ortaya koydu. Peki KKTC burada ne yapacak? Ne yapmalıdır? Biliyorsunuz ki özellikle federal çözümü savunan kesimlerin hadi 541, 550'yi kaldırın da görelim gibi bir yaklaşım ortaya koyuyorlar. Dünya bunu kabul etmez. Keza Rusya'nın farklı bir politik hamlelerini görüyoruz perde gerisinde. Öncelikle Sayın Erdoğan çağrısıyla başlayalım. Siz ne düşündünüz bunu dinleyince canlı yayında?
Tabii. Evet. Teşekkür ederim. Tabii <clears throat> bu çağrı aslında içerisinde bir tespiti içeriyor.
Bu tespitten sonra sorduğunuz soruların cevabını da aslında içeriyor.
Evet.
Anahtarı da içeriyor. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Öncelikle kendisine çok teşekkür ederim. Kıbrıs konusunu Birleşmiş Milletler'in 77. Genel Kurulu'na taşıdığı için ve bu çağrıyı yaptığı için. Tabii ki bu çağrının içerisinde adil ve kalıcı ve yaşayabilir bir çözüme ulaşabilmek için ciddi bir çaba sarf ettik diyor.
Evet.
Bakın önemli bir tespittir bu. Beraberce Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti müzakere masasında bir çözüme ulaşmak için iyi niyetli bir çaba gösterdik. Samimi bir çaba gösterdik. Bakın ben kendimden örnek vereyim Levent Bey. 2010-2015 yılları arasında Ulusal Birlik Partisi'nin seçmiş olduğu Ulusal Birlik Partisi'nin adayı olarak seçilen Sayın Doktor Derviş Eroğlu vardı. Biz de müzakere heyeti üyesiydik. Ve biz 5 yıl federasyonu görüştük. Rum tarafı 2 öneri koyduysa çözüm için biz 20 öneri hazırladık. Sabahlara kadar Cumhurbaşkanlığında çalışmalarda bulunduk. Samimi bir şekilde ama adil, kalıcı, Kıbrıs Türk tarafının siyasi eşitliğini koruyacak, Türkiye'nin garantörlüğünü devam ettirecek bir çözüm için uğraştık. Hatta 11 Şubat 2014'te bir deklarasyon, ortak deklarasyon bile Anastasiadis'te o zaman açıklanmıştı.
Evet.
Niye bunları örnek veriyorum? Gerçekten Kıbrıs Türk tarafı gerek Sayın Talat dönemi olsun, gerek Sayın Eroğlu dönemi olsun, gerek Sayın Akıncı dönemi olsun ciddi anlamda bir çözüme ulaşabilir miyiz diye bir çaba göstermiştir. Ama sorun Kıbrıs Rum tarafındadır. Kıbrıs Rum tarafı bu adanın yönetimini, ada etrafındaki zenginliği paylaşmaya niyeti yoktur. Bizim zaten buradaki sol partilere de anlatmak istediğimiz budur. Sorun bizde değil. Federasyon dediğiniz şey paylaşım üzerinedir. Karşı tarafta, komşumuzda bu paylaşım zihniyeti yoksa, bizimle bu adanın yönetimini 63'ten beri paylaşmaya tahammül edemiyorlarsa, çünkü bizi bir paylaşıma dayalı bir ortaklıktan attılar. Biz kurucu ortağıydık Kıbrıs Cumhuriyeti'nin.
Evet.
Demek ki Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasında bu tespitte bulunuyor. Biz bir çaba gösterdik samimi bir şekilde. Demek ki şimdi hakkımızdır bunu demenin. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın çağrısı yapmanın aslında son derece meşru, son derece doğru bir zamanlaması vardır. Tabii ki bu açıklamaya gelene kadar süreç aşama aşama gitti. Sizin de ifade ettiğiniz gibi 2017 yılında artık Crans Montana'da bu süreç çökünce biz Ulusal Birlik Partisi olarak artık dedik ki bu son nokta, bitti.
Artık bundan sonra federasyon falan yok. Bundan sonra bizim artık yeni bir vizyon ortaya koymamız lazım. Bu hazırlamış olduğumuz vizyonla da Cumhurbaşkanımızı seçimlere hazırladık ve Cumhurbaşkanımız da Sayın Tatar iki devletli çözüm diyerek zaten seçildi. Federasyon diyerek seçilmedi. Ondan sonra da Cenevre'de ben de heyet içerisindeydim. Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte bu yeni çözüm politikamızı ortaya koyduk. Dolayısıyla anahtarı da söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Diyor ki egemen eşitliğimiz ve uluslararası eşit statüsünün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kabul edilmesiyle çözüm olacaktır diyor ve adadaki realiteye, adadaki gerçeğe atıfta bulunuyor.
Evet.
Adada diyor iki devlet vardır ve iki halk vardır. Zaten bizim tezimiz de Ulusal Birlik Partisi olarak adadaki bu gerçekler üzerinden yola çıkıyoruz. Artık federasyon gibi hayal üzerine Kıbrıs Rum tarafının iradesine tabi olacak bir çözüm modeline artık son verilsin diyoruz. Ve en son olarak da Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan ambargolara atıfta bulunuyor ve artık vazgeçin diyor. Kıbrıs Türk halkını tecrit etmekten, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin izolasyonlar, ambargolar altında haksız bir şekilde. Bakın Kıbrıs Türk halkı Annan planına %65 evet dedi. Ondan sonraki süreçte yine federasyon görüşmeye devam etti. Kıbrıs Türk halkı nerede hata yaptı? Hayır diyen taraf Avrupa Birliği'nde, evet diyen taraf hala daha izolasyonlar, ambargolar altında. Artık bu haksız tutumu uluslararası camianın gözlerine sokmamızın zamanı geldi. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu açıklaması bize gerçekten güç verdi. Kıbrıs meselesi artık zaten yeni bir boyut kazanmıştır. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de tanınması anlamında ciddi mücadelemizi vermeye devam edeceğiz.
Peki <clears throat> işte bu mücadele noktası sizce yakın döneme ilişkin bu açıklamadan sonra yakın döneme ilişkin beklentiniz ne olur? Yani şimdi Türkiye burada bir tanınma ifadesini kullanıyorsa elbette bunu yalnız realize edebilecek güçlü bir ülke olsa da çok çok uluslararası güçlerin burada Doğu Akdeniz üzerinden Rusya'sının, Amerika'sının bir takım onların da söz hakkı bulunuyor bölgede. Rusya'nın gerek güneyde gerek kuzeyde büyük bir kapitali var. Amerika'nın daha dün işte Güney Kıbrıs'la bir anlaşması var yine tekrardan. Yani siz yakın döneme ilişkin öngörüleriniz ne olabilir bu saatten sonra? Mesela Rusya'dan bir hamle bekler misiniz bu tanım olması da Azerbaycan'dan ve Rusya'dan?
Tabii bu meseleler biraz da uluslararası çıkarlarla ilgili.
Evet.
Her devletin kendi çıkarı var. Bakın Amerika Güney Kıbrıs Rum yönetimini ambargoyu kaldırdı, nihai olarak kaldırdı.
Evet.
Tabii ki biz öncelikle Türkiye Cumhuriyeti tabii ki Rusya ile daha başka bir yakınlaşma içerisine girebilecek bir fırsat var. Aynı şekilde İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktığı zaman yine bizimle geldi, o zaman hatırlıyorum ben İngiltere Dışişleri Bakanı Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la direkt görüştü.
Evet.
Onlarla bazı temaslarımız var. Dolayısıyla başlangıç noktası Türkiye Cumhuriyetleri, ifade ettiğiniz gibi Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkiye Cumhuriyetleri, Pakistan oldukça bizimle iyi ilişkiler içerisinde. Dışişleri Bakanımız orada onların Dışişleri Bakanı ile görüştü. Dolayısıyla başlayacağımız ülkeleri aslında bellidir. Hangi ülkelerden başlanacağı.
Evet.
Ve burada da tabii ki temel nokta, tabii ki bizi en iyi anlayan anavatan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bizimle bu yolu, bu federasyon yolculuğunu beraber tüketen, bizim yaşadığımız izolasyonları, ambargoları birebir hisseden en samimi anavatan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ama diğer devletlerin tabii ki çıkarları vardır. Azerbaycan'ın işte Rusya ile olan ilişkileri vardır. Başka ülkelerin kendine göre sebepleri vardır. Artıları, eksileri vardır. Bu çıkarları örtüştürebilecek siyasi bir konjonktürü elde etmek gerekir. Bana göre o konjonktürü Anavatan Türkiye Cumhuriyeti bize açmıştır. Şu andan itibaren artık ok yaydan da çıkmıştır. Geriye dönüş yoktur. Kıbrıs meselesi yeni bir boyut kazanmıştır. İşte bunlardan bir tanesi Maraş'tır.
Evet.
Mavi Vatan'daki pozisyonumuzdur. Dolayısıyla şu an artık bizim önerilerimizin ana temel maddesinden biri olan uluslararası eşit statümüzün kabul edilmesi noktasında haklı mücadelemizi vermeye devam edeceğiz. Bu demin ifade ettiğim ülkelerden başlayarak.
Evet. 15 Kasım Rusya'nın buraya doğrudan uçuş noktasında size bir UBP'ye, hükümete herhangi bir bilgi ya da bir ön bilgi var mı efendim? Herhangi bir not, bir bilgi var mı?
Yok, hayır, basından bu haberleri okuduk.
Evet.
Buna ilişkin.
Bunun duyurulması sizce bir sorun yaratır mı diplomatik açıdan ileriki süreçte engellenmesi yönünde?
Vallahi ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bir şekilde bu konu mutlaka gündeme geldi.
Evet.
Bugün olmayacaksa bile ileride ciddi anlamda bu resmi görüşmelerin konusu olacaktır diye düşünüyorum.
Olacak. Peki. Birazcık süremiz azaldı. İç konulara gireyim.
Takdir ederseniz.
Tabii son şunu da söyleyeyim.
Buyurun.
Bizim bir çağrımız vardı. Benim son yapmış olduğumuz kurultayda da bu çağrıyı yaptım. Artık bu federasyon sürecinin tüketildiğine inandığımız için artık bir tek ses olalım çağrısı yaptık muhalefete, Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne özellikle.
Evet.
30 küsur yıldır bu Kıbrıs meselesinde özellikle federasyon görüşmeleri gerçekleşti ve biz de bu sürecin içerisinde yer aldık Ulusal Birlik Partisi olarak. Diyoruz ki bundan sonraki süreçte tek ses olalım ve siz de egemenliğimize gelin sahip çıkın, eşit statümüze gelin sahip çıkın. Çünkü önerilerimizin temel maddesi budur.
Evet.
Ve iki devletli çözüm için gelin siz de beraber bir çaba gösterelim ve tek ses olalım. Daha güçlü bir şekilde Birleşmiş Milletler'de sesimizi duyuralım. Avrupa Birliği'nde sesimizi duyuralım. Dolayısıyla böyle bir çağrımız oldu. Benim kurultayda yaptığım konuşmada da bunu ifade ettim. Daha öncesinde de ifade ettim. Dolayısıyla gelin bir şans da iki devletli çözüme verelim. Biz bir şans verdik. Birden fazla şans verdik federasyona. Gelin bu sefer siz devletimiz deyin, egemenliğimiz deyin ve tek egemenlikten vazgeçelim. Federasyondan vazgeçelim ve odaklanalım egemen eşitlik ve uluslararası eşit statümüze ve bu uğurda bir mücadele verelim. Çok fazla zaman kaybetmiş olmazlar diye düşünüyorum. Kısa bir süre içerisinde yol kat ederiz diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi efendim ana muhalefet 25 Aralık'ta erken 25 Aralık'ta yerel seçimlere gidilmesi yönünde bir mutabakat sağladınız. Ancak Cumhuriyetçi Türk Partisi belediyelerin birleştirilmesini anayasaya aykırı bulduğunu söylüyor ve mahkemeye başvurdu. Yani bundan sonraki süreç vatandaş olarak kavram karmaşası biraz fazla birbirine girdi. Yani ben de çözemiyorum artık neyin ne olduğunu. Yani yarın bugün meclis başlayacak. Belki mecliste biraz yine tansiyon yükselir ya da bilmiyorum nasıl bir süreç var. Yerel yönetimlere giderken nedir görüşünüz? Nedir? Son durum nedir efendim? Bilgi alalım sizden.
Şimdi hep şunu söylüyoruz. Bu reformu yapmak istiyor musunuz? Evet istiyorum diyorlar. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin İçişleri Bakanı da, bizim İçişleri Bakanlarımız da, Halkın Partisi'nin İçişleri Bakanı da herkes bu reform üzerinde çalıştı. Bu reformu gerçekten yapmak istiyorsanız samimi bir şekilde gelin çalışalım dedik. Bakın Nisan'da Yüksek Mahkeme'den yazı geldi ve dedi ki eğer Haziran'da seçim yapılacaksa bildirin bize. Biz Nisan ayında İdari Sosyal İşler Komitesi'nde çoğunluk bizde.
Evet.
Biz bu yasayı geçirip Haziran'da da pekala seçime gidebilirdik. Ama o gün sabahın ikisinde sendikalar bütün meclisin etrafını sarmış, büyük olaylar var. O zamanki genel başkanımız Faiz Bey dedi ki uzlaşalım Cumhuriyetçi Türk Partisi ile ve uzlaşı komitesini kurduk.
Oy birliğiyle karar çıkacak şekilde. Bunun da kararı Mayıs'ta çıkacaktı. Haziran oldu, Temmuz oldu, Temmuz'da çıktı. Haziran'da olması gereken seçimlerin tarihi zaten geçti. Haziran'da, madem ki Haziran'da seçim olamayacağından dolayı zaten anayasanın ihlal edilmiş olduğunu herkes biliyor. Şimdi uzlaştık. 25 Aralık tarihinde uzlaştık. Haziran yine geçilmiştir. Yine bir ihlal vardır. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Biz uzlaşıyla bu belediyelerin sayısının azalması noktasında bir uzlaşı elini uzattıktan sonra mahkemeye götürmenin ve bak siz anayasayı ihlal ettiniz demenin bana göre akademik bir karardan öteye gitmez. Bu hukuk literatüründe kullanılan bir kavramdır. Yani akademik kalmıştı. Anayasa evet ihlal edildi ama şu an uzlaşarak yaptığımız bu 25 Aralık tarihinde de zaten anayasa ihlal edilmiş oluyor. Bu tarihte aslında öyledir.
Yani,
Ama bunun tabii meclis kararıyla olduğu için Anayasa Mahkemesi'ne götürülme durumu yoktur. Yani bir anlamda burada aslında biz Ulusal Birlik Partisi olarak iyi niyetli davrandık. Uzlaşalım dedik ve Haziran süresini bu şekilde geçirdik. Yoksa Nisan ayında biz çoğunluk gücümüzü kullanarak belediye sayısı şudur, yasada şudur deyip komitenin oy birliğiyle geçirip pekala Haziran'ın sonunda da bu seçimi yapabilirdik. Şimdi tabii kavram kargaşası var dediniz. Daha önce Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği yasa seçim tarihiyle ilgili yasaydı.
evet. Şimdi
Ama iptal ederken belediye başkanlarının ve muhtarların yetkilerini de iptal etti. Memlekette de kaos işte bundan çıktı. Yani biz tekrardan bir uzlaşı yolu seçmeyip adım atmasaydık ülke kaosa gidecekti. Hani suçluyorlar ya Ulusal Birlik Partisi'nden dolayı bu kaos oldu.
evet.
Hayır, Ulusal Birlik Partisi'nden dolayı olmadı. Siz bu meseleyi Anayasa Mahkemesi'ne götürmekle aslında ülkede en önemli icra makamlarından biri olan belediye başkanlarının, muhtarların faaliyetlerini durdurdunuz. Ve şimdi bu yaptığımız bu meclis kararıyla bunun önünü açmış olduk tekrardan. Şimdi birleşmeyle ilgili
Evet.
yasayı belediyelerin Anayasa Mahkemesi'ne taşıdılar. Burada da tabii bugün elimize ulaştı bu istinaf ihbarnamesi. İnceleyeceğiz bunu da. Ama burada da yani şunun altını çizmek istiyorum. O uzlaştığımız ve Haziran ayının geçmesine sebep olan uzlaşı komitesi Meselesinde zaten orada kriterlerde uzlaştık Levent Bey. Yani belediyelerin sayısına esas teşkil eden kriterlerin ne olduğunda da uzlaşmıştık. Dolayısıyla uzlaşılan bir komiteden çıkan belediyelerin birleştirilmesinin hangi noktadan istinaf edildiğini inceleyeceğiz. Ama bu da altını çizerek söylüyorum, uzlaşıyla belirlenen kriterler üzerine çıkmış bir yasadır. Dolayısıyla bunu da vurgulamak isterim.
Siz Ulusal Birlik Partisi olarak nasıl bir şu anda yani genel başkan, yeni genel başkan var. Parti içerisinde bu yani yerel seçimlerle ilgili yoğun bir de mesai var. Genel sekreter olarak siz de bu mesai içindesiniz. Ön adaylarla ilgili işte belli bölgelerde aday çıkarmaya gelin. Çalışmanın durumu nedir? Yani bu sonuçta 25'inde gideceğiz gibi görünüyor yani yine de. Evet. Nedir son durum UBP'de, bunu sormadan demeyeceğim.
Şimdi tabii Ulusal Birlik Partisi ciddi bir nabız yoklama süreci içerisinde ilçelerimiz çalışmaları yapıyor bölgelerinde.
Evet.
Sayın Başbakan da ifade ettiği gibi biz kazanacak adayları belirlemek istiyoruz. Bir bölgede tabii çok fazla istekli, hepsi birbirinden değerli aday adayı arkadaşımız var.
Evet.
Yani bir bölgede 6 tane 7 tane dahi adayının olduğu değerli arkadaşlarımız var, partilerimiz var. Tabii ki kazanacak adayın ve tek adayın çıkmasıdır önemli olan bizim için. Onun için de ciddi çalışmalarımız, arayışlarımız devam ediyor. Kısa bir süre içerisinde, artık gelecek ayın içerisinde bu adaylarımız belirlenmiş olacak.
Yani bölge böyle açıklamaya başlayacaksınız herhalde anladığım kadarıyla.
Evet.
Lefkoşa biraz ses, yani Lefkoşa'da biraz sessizlik gözlemliyorum ben. Yani amiral gemisi Lefkoşa'da UBP'nin ne yapacağını açıkçası merak ediyorum. Nedir olacak olan? Girne'de bir takım çalışmalar var görüyoruz. Mesela Lefke'de ya da Güzelyurt'ta, Güzelyurt'ta aday gerçi belli aşağı yukarı ancak yani merak ettim nedir olan, nasıl bir olacak? Çünkü sanırım anayasal süreçten dolayı birazcık sessizliğe, birazcık sessiz standby moduna alındı gibi geldi bana. Yanlış mıyım?
Tabii biraz da şeyden dolayı, Kasım yerine Aralık'a ertelenmiş olmasından dolayı.
Takvim uzayınca siz de biraz daha şey yapmaya noktasınız.
Evet.
Pek eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Komiteye yollayalım sizi tekrardan.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Önümüzdeki dönemde yine burada olacağız. Sizi ve tüm vekillerimizi yine burada konuk etmeye devam edeceğiz. Çok sağ olun efendim. Kolay gelsin sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Gazimağusa Milletvekili Sayın Oğuzhan Hasipoğlu ile yayınımızı tamamladık. Kendine teşekkür ederiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.